Müşrikler Hassan Bin Sabit Hazretleri ihtida etmezden önce
Hı
ona yüklü miktarda para verip mescidin önüne gönderiyorlar. Diyorlar ki sen gideceksin, Resulullah Efendimiz mescitten yani peygamber çıkınca onu taşlayacaksın, hicvedeceksin. Hassan Bin Sabit büyük bir hiciv şairi.
hı.
Peki diyor, gidiyor, hazırlanıyor mescitten Efendimiz çıkınca göz göze geliyor, bütün söyleyeceklerini unutuyor. Ellerini şöyle kapatıyor. Çünkü diyor ki
Buna bakarak ben hicvedemem.
lemma nadartu ila envarihi sataat. Öyle bir ışık çıktı ki diyor. Yani sataat kelimesi ışık kaynağı demek. Bir de lemaat kelimesi var. Işık kaynağı demek o da.
Hı hı.
Ama lemaat derse ışığı başka bir yerden alıp yansıtıyor demek.
Ha, bu kaynaktı.
Ama sataat derse bizatihi ışık oradan çıkıyor.
Hı hı.
Envarihi sataat. İşte diyor ki elimi diyor gözlerime koydu. Gözlerim kamaştı o ışıktan diyor. Sadece parmaklarımın arasında lestu enzuruhu illa ala kaderi. Sadece diyor keffeyi ala basari, parmaklarımın arasından diyor bakıp diyor görebildim diyor. Ve bütün söyleyeceklerini unutup bu sefer Efendimiz'i methetmeye başlıyor. Ondan sonra Efendimiz ona kasidesini, bürdesini hediye ediyor.
Hı hı.
Hırkasını mübarek hediye ediyor. Hassan Bin Sabit Hazretleri orada imana geliyor, iman ediyor. Şimdi müşrikler diyorlar ki ya sen ne yaptın, biz sana ne dedik? Diyor ki şair gördüğünü yalanlamaz. Ben hakikati gördüm diyor.
Ne kadar güzel. Ben ne gördüysem onu söyledim.
Onu söyledim diyor.
Ya. Öyle diyorlar ya, ey Hassan Bin Sabit sen ne güzel sözlerinle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı methü sena ediyorsun dediklerinde, hayır ben onun ismiyle sözlerimi methediyorum, güzelleştiriyorum.
Ya ne kadar güzel.
Benim sözlerim onu güzelleştirmiyor diyor.
Ne kadar güzel.